Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, Adada Hayatta Kalma Part altıyı çekiyorum. E, arkadaşlar ben yanlışlıkla Part iki çektim. Part iki çekmedim daha doğrusu. Part üç çektim ama ben Part iki yazmışım. Hatta yorumlarda da ya belirttim Part iki videosunda da, yani Part üç aslında. E, arkadaşlarım üç kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Like benim için çok önemli, arkadaşlarım için de. Hatırlıyorsun, hatırlamıyorsunuz doğru. Ben yeni bir sunucu açtım. Yeni bir adada oluşturdum ve kendi adam bayağı bir geliştim. Gördüğün gibi. Bu köpek balığı harbi hiç rahat durmuyor. Kaç tane oldu benim? Envanter. on beş tane ihtiyacım var. on tane kalmış, tamam. Pardon, beş tane kalmış, tamam. İyi, iyi. Yakala şunu. Çıkmadı. Çektim. <laughs> Vallahi çektim. <laughs> Arkadaşlar şansa bak. Hadi. Hadi. Bu ne? Yok yok. Ben susuzluktan ölüyorum. İç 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 iç. Yemek. Bana balık lazım. Balık yok. Balık yok. Acil balık tut. Bak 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 balık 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 balık. Bak çabuk tutmam lazım. Acil balık tutmam lazım. Ben işlerle ilgilenirken hiç susuzluğuma açlığıma önem vermedim. Şimdi vermem gerekiyor. Abi hayır. Hayır hayır hayır. Bana acil balık lazım. Öleceğim. Hayır. Videonun başında ölemem ve eşyalarımı kaybetmek istemiyorum. Bence bu net balık, net. Sarı balık. Tamam tamam tamam. Balığı ısıt, balığı ısıt, balığı ısıt, balığı ısıt.
Sı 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 sı. Kova lazım, kova lazım. Su da ısınsın. Şu an canım var arkadaşlar. Hayatta kalmam lazım. Yoksa her şey boşa gider. Çöp yani, çöp. Çöp olur. Ben o zaman şöyle eşyalarımı paket yapmaya başlayayım. Tam düşmemiş hiçbir tane. Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok artık. Bari öleyim de sıfır, bir daha sıfırlansın şeyim. Level sıfırlanmıyordur inşallah. Öyle bir şey oluyorsa çok sinirlenirim. İki saattir altı seviye olmak, altı level olmak için uğraştım. Al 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 al. Şunu da al. Şunu da al. Al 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 al. Şimdi şunu bir düzeltelim. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Tam pişmiş balığı buraya. Suyu buraya.
Tamam. Arkadaşlar ben şimdi ne tarafa doğru genişleteyim? Genişleteyim ben de direkt şu tarafa doğru genişleteyim. Halat. Craft. Ev var. Hem de o kadar yakında ki. Abi çok yakında. Ne eksik ya? Hayır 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 hayır. Altıma sıçtım. Bir kere hasar verdi. Şerefsiz köpek. Ev gitsin, boş ver. Benim bayağı bir toplamam gerekiyor. Bundan emin olabilirsiniz. O zaman ben balık tutayım. Evet evet balık tutayım. Ha, bu arada tekrardan ve tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Ve e, yorumlarda da üç kalp bırakırsınız, beni çok mutlu etmiş olursunuz. Buna da belirteyim. Bana kova lazım. Abi ben bence bunları çoğaltayım ya. Evet evet ben bunları çoğaltacağım. Artık yetmiyor arkadaşlar, yetmiyor. Özellikle su çok az olduğu için. Koy şuraya. Tamam. Aynısını buraya koy. Tamam, şimdi değiştir. Şimdi mangal. Mangal. Ha, yapabiliyorum. Yapamıyorum. Yetmiyor. Abi benim acil yapmam lazım.
Şu an arkadaşlar az malzemem var, yani sınırlı. Hem de bayağı bir sınırlı. Ha. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Ya ben şu an adayı da büyüteceğim bayağı bir. Keşke kaydetme diye bir şey olsa ya. Bayağı bir emek harcadım ben bu adaya. Şunu al. Susamışım, su içeyim direkt. Yemeğimi de çoğaltayım. Ben rope yapayım hızlı hızlı. sekiz tane rope. Tamam. Ben ne tarafa doğru genişletiyordum? dört tane kalmış. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Dur şuradan çekiç yapayım.
Arkadaşlar benim yap şimdi yapmam gereken tek şey o duvarları halletmek. Şundan bir craft edelim ya. Şu an bayağı bir iyi, bayağı iyi yetiş yetiniyorum şu an. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu bu eğer iki üç like gelirse arkadaşlar part yediyi çekeceğim. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.